Ahir zamanda bu ümmeti tahrif edecek, Müslümanları yoldan çıkaracak, toplumu tahrif edecek, insanların İslami geleceklerini tamamen ateşe atacak olanların neler olduğunu ahir zaman alimleri dediği, yani Allahu Teala'nın şeriatından vazgeçip insanların hevalarına ve egolarına göre fetva veren, kendileri sapıp saptığı gibi insanları da kendileriyle beraber ateşe atacak olan din alimleriyle alakalı Nebi Aleyhisselatü Vesselam kesin olarak uyarıları vardır. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben ümmetim için en çok korktuğum şey münafık olan, dili güzel olan ama aldatıcı olan alimlerdir demiştir. Çünkü kendisi Allahu Teala hakkıyla inanmamış, onu kendisine bir meslek olarak kabul etmiş. Sonra bunu çıkarları doğrultusunda ne yapıyor? İnsanları bozmak için, İslam'ı da egosuna, hevasına göre tahrif etmek için ne yapıyor? Bir şekilde kullanıyor. Ondan dolayı ben dedim biraz Nebi Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı uyarılarını göz önüne almamız lazım. Çünkü İmam Malik'in çok güzel bir sözü vardır. Rahimullah diyor ki öncekilerde din olan bugün de dindir. Önce de din olmayan bugün de din değildir. Kavram nedir? Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve sahabesinin yaşadığı İslam neyse bu kıyamete kadar olacak olandır. O gün haram olan bugün de haramdır. O gün helal olan bugün de helaldir. Hiçbir zaman helal ve haram kavramı sünnetin ölçülerinde belirlenmiş olan usulünde asla değişmez. Mesela faiz haramsa kıyamete kadar haramdır. Ona hiçbir şekilde hiçbir fetva, hiçbir fıkhi terim veya hiçbir alimin içtihadı onu değiştirmez. Hiç kimse diyemez ki belli bir zorlukta mesela Diyanet'in bu konuda fetvaları vardı. Diyordu ki işte efendim bir ev ile bir araba alacak kadar zorunlu faiz kullanmak caizdir gibi fetvası veya bazı alimlerin kalkıp da ya işte bir insanın kendisine ev ve konut alma, konut veya kendisine araç alması caizdir, bu faiz dairesine girmez. O Allahu Teala lanet ettiği Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vasıf niteliklerini verdiği faizin dairesine girmez sözü hükümsüzdür, batıldır. Neden? Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan faizle gelmiş bütün rivayetlerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda faizin bütün topluma sirayet edeceğini, herkesin o harama bulaşacağını, hatta bulaşmayanlara tozunun mutlaka bulaşacağını, bir şekilde o harama onların da çekileceğini haber vermiş. Ben bugün bakıyorum mesela bu toplum İslami kesim bazen hacıdır, hocadır, hoca efendidir, hanımı çarşaflıdır, İslami bir hayat yaşıyorlar. Efendim kendisine ev almış, neyle almış? Faizle, krediyle almış. Neye göre almış? Efendim fetvalara, şunlara göre. Veya devletin işte TOKİ'nin 0.49 faiz vaadinden dolayı kalkıp da işte İmam Yusuf'un filan fetvasına göre tefe ve tüfenin altındaki bir fark faiz sayılmıyor gibi bir sözlükle ne yapmak? Faizi meşrulaştırmak da tamamen dine ihanettir.
Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda bu ümmeti mahvedecek, aslında İslam'ı bid'atlar, hurafelerle yozlaştıracak olan bir takım alimlerin, tebaaların çıkacağını, hatta sayılarının çok olduğunu açık ve net olarak söylüyor. Hatta Müsned-i Ahmet'te İmam Ahmed bin Hanbel açık ve net olarak diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Deccal çıkacağı zaman sarıklı, yani alim diyebileceğiz. Mesela biz bir cami imamına devlet memuru diyoruz, görevli diyoruz. Bir devletin memurudur, görevlidir. Onun böyle İslam'ı temsil eder bir özelliği yoktur. O sistemi temsil eder, onun temsilcisidir. O alim hükmünde değildir, o hocadır. Yani devletin atadı, Kur'an'ı güzel okuyan, namaz kıldırtabilen görevli, yetkilidir. Ama alim deyince gerçekten İslam hukukunu dört dörtlük bilen ve onu yaşayacak derecede İslam'a vakıf olan, yani bugün İslam şeriatını mükemmel bilen ama aynı keza o bildiği İslam'a inanmayıp o İslami çıkarları için kullanan 70 bin kişinin sarıklı alimin kıyametten önce Deccal zuhur ettiğinde onunla beraber hareket edeceklerini söylüyor. Hatta bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yani bir takım alimleri çıkacağını ve bu alimlerin Allahu Teala'nın ahiret için verdiği ilim ile dünya talep edeceklerinden dolayı onlar zuhur ettiğinde onlar çıkarlarını, çalışmalarını paraya dayalı yaptıkları zaman artık bilin ki Deccal bunların arasından çıkacak. Bu konuda kesin ve mutlak uyarıları var. Biz de dedik ki biraz bu kavram üzerine duralım. Çünkü sonuçta mesela güzel bir sözdür. İmam Rabbani'nindir Allahu alem, diyor ki kötü alimler iman ve din hırsızlarıdır. Yani insandan imanı da alır, dini de alır. Bir insanın inancına ve onun hayatına en ufak bir hata, bid'at bulaştığı zaman ardı arkası kesilmez. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir bid'atın girdiği yerden bir sünnet ne olur? Huruc eder, çıkar, kaybolur, gider. Tabi doğal olarak bir toplumdan, bir cemaatten İslam'ın belli şeyleri tavizsel olarak çıkmaya başlarsa yavaş yavaş yozlaşı başlar. Mesela ben düşünün ki ilk sohbetlere gittiğimde 88'di. Ben 1988, 89, 90 ve ta 2000'lere kadar olan süreçteki o İslami çalışmalar ve cemaatlerin dünyaya bakış açısının tevhide, şeriata, Kur'an'a ve sünnete uygun olduğunu görüyorum. Ama ondan sonra bakıyoruz ki işin içinde belli tavizler oluşmaya başlayınca bu insanların o tabiri caizse bizde çok meşhur bir deyim olmuş. İşte dünün mücahitleri günün müteahhitleri oluyor. Yani bir müddet sonra o insanlar şeriata o bakışları, İslam için yaptıkları gayretleri bir kenara atıyor ve tamamen iktisadi kendi menfii hesaplarını güdüyor. Kendi kazanımlarını, kendi çıkarımlarını, kendi koltuğunun menfaatini din kabul ediyor ve onun için çalışıyor. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak bu zihniyetin içinde olan kişilerin ahir zamanda din ahlakına savaş açmış olan deccaliyet sisteminin hizmetinde olacaklarını haber vermiş. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam diğer bir hadisinde de ahir zamanda öyle sözde alimlerin Zuhur edeceğini ve bunların Deccal'e hizmet edip Deccal'in emrine gireceğini bile bildiriyor. Ahmed bin Hanbel'in Müsned'de 796 sayfasında verdiği üzerine diyor ki ümmetimin başı sarıklı 70 bin alimi Deccal'e tabi olacaktır. Ne zaman? Deccal zuhur ettiği zaman. Hatta biz daha önceki sohbetlerimizde dedik ki onlara denilecek ki ya siz bunun Deccal olduğunu bilmiyor musunuz? Bu bir kafirdir. Bu Allah harp ilan etmiş. Allahu Teala'nın bütün peygamber, Resul ve nebileri hakkında vahiy indirdi ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ben ona en yakın olan Resul ve Nebiyim. Daha çok siz ümmetimi uyarıyorum, korkutuyorum dedi. O adam değil mi dediği zaman onlar ne diyecek? Diyecekler ki evet biz onun Deccal olduğunu biliyoruz ama biz rızkımız için onun yanındayız. Yani geçinmek için onun yanındayız. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Deccal'ın çıktığı o dönemde muazzam bir kıtlık, yeryüzünde bir fakirlik olacak. Şu anda da o kıtlığı yavaş yavaş yaşıyoruz. Küresel ısınma ve insanoğlunun dünyayı ve doğayı tahrip etmesi neticesinde ne olmuş? Gittikçe kötüye giden, daha beter bir sürece giden bir hal yaşıyoruz. Nedir? Dünyada artık kapitalist bir dünya düzeni var ve devletler ortadan kalkmış. Devletleri yöneten şirketler var. Dünya artık global şirketleşmeye doğru gidiyor. Belli bir zümrenin elinde devletler onların kontrolünde, onların çıkar ve tekellerini, onların kazanımları doğrultusunda yasalar çıkarıyor. Halk fakirleştikçe onlar artık insanların üzerinde bir servete sahip oluyor. Bugün Türkiye'de de yaşanan budur. Bugün Türkiye'deki krize baktığınız zaman toplum zayıflamış, toplum güçsüzleşmiş, toplum geçinmekte zorlanırken ama burada küçük bir zümre dünyanın ilk belki 300-400 zengini arasına girecek derecede bir servet edinmiş durumda. Bu da ne demektir? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten kıyametin alametleriyle veya 14 haram işlendiği zaman mutlaka kıyametten önce 14 haram işlenecek, bunlar işlendiği zaman şöyle olacak, böyle olacak dedi. O maddelerde birinde ne vardır? Din veya dünya belli bir zümrenin eline ve tek eline sokulacak. Onlar da oradan nemalanacak, çıkar elde edecekler. Bugün Türkiye'de, Amerika'da, Avrupa'da, NATO'da, Bilderberg'de, dünyada var olan bütün devletler ve sistemlerde her şey belli aileler ve zümrelerin elinde. Onların çıkarları doğrultusunda devletin bütün kaymağı birileri tarafından yeniliyor, çarçur ediliyor. Hatta yasalar kişilere göre çıkarılıyor. Onların kazanması, onların zengin olması sağlanıyor ki bu da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kıyametten önce, yani tabiri caizse Deccal'den önce insanların sapıtıp azmasının sebeplerini olarak tarif ediyor. Nitekim Er-Rumuzul Ahadis'te 6255 hadis numarasıyla verdiği bir rivayete bakın, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanlara öyle bir zaman gelecek ki avam halk Kur'an okuyacak, ibadete kendini verecek fakat bid'at ehlinin işleriyle meşgul olacaklardır diyor. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda avam dediği sıradan insanlar, yani Müslüman olan, Allah'a ve ahiret gününe iman eden ama İslam şeriatına vakıf olmayan Aynı keza Kur'an okuduğu halde Allah'ın hükümlerinden bir haber olan, çünkü sonuçta mesela Türkiye'de halk Kürtçe ve Türkçe konuşuyor ve hiçbiri Arapça bilmez. Arapça bilmedikleri için de Kur'an'daki ayetlerin ne manaya geldiğini veya alimlerin neler söylediğini veya Nebi Aleyhisselatü Vesselam hükümleri ne şekilde bildirdiğini bilmez. Mesela ben çocukken bilirim, bütün camilerde Kur'an dersi verilirdi. Herkes Kur'an okur ve öğrenirdi ki bunu okumanın fazileti muazzamdır. Manasını bilmesen bile sevabı çok muazzamdır ama onun ne ifade ettiğini, Allahu Teala bu konuda ne emir verdiğini bilmezlerdi. Bilmedikleri için de yani hakla batıl arasında bir çizgiyi benimserlerdi. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam onlar ibadet edecek, kendini dine verecek. Fakat bid'at ehlinin işleriyle meşgul olacak. Peki o bid'atları onlara kim dayattıracak? Ahir zaman alimleri. Yani dini kendi çıkar ve tekellerine koyan, kendi cemaat ve tebaaları dışında herkesi batıl gören ve insanları kendi davalarına, kendi koltuklarına, kendi makamlarına, mevkilerine davet eden, Allah'ın dinini de çıkarları doğrultusunda fetvalarla insanları sapıtıracak, bid'at ehli olan insanların zuhur süreci olarak tarif ediyor, meşgul olacak. Hissetmedikleri yerde şirke sapacaklardır diyor. Yani anlamadıkları, kavramadıkları noktada bugün ben size şöyle bir şey söyleyebilirim. Bugünkü Müslümanlarda riya hastalığı almış başını gidiyor. Öbür yandan öyle cemaatler ve camialar var ki yaptıkları öyle fiiller vardır ki aslında zahiren baktığımızda şirk ve küfür fiilidir. Ama biz Müslümanlar ehli sünnet ve cemaat çizgisinde olduğumuz için ve alim olmadığımız, davetçi olduğumuzdan dolayı biz bu konuda konuşma yetkimiz yok. Yoksa belki çoğu o şirklerin, o sapıklıkların, o batıl inançların içerisinde Allahu Teala nezdinde belki levh-i mahfuzda yani damga yemiş veya onların üzerine çarpı da atılmış olabilir. Ondan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda bu ümmetin en şerlileri o günün alimleridir diyor. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam benim ümmetimin münafıkları hep okur yazardır diyor. Sahih hadislerde okur yazar dediğimiz zaman benim aklıma ilahiyat okuyan, üniversite okuyan, sonra okuduğu üniversite ve ilahiyatta sonra İslam'a harp ilan eden o ilahiyatçı profesörler, doktorlar var ya, onlar geliyor. Adam çıkıyor diyor ki, yani biz her zaman sosyal medyada görüyoruz belli bir okulda, üniversitede dekanlık veya profesörlük veya eğitmen olarak çalışan ama söylemleriyle İslam düşmanlığı yapan, okur yazar olan ama yüksek lisans yapan ama İslam düşmanlığı yapan, İslam'ı aşağılayan adamlar var. Mustafa İslamoğlu'nun geçen gün bir tweetine rastladım. Bir tane Pakistanlı alimin, işte hadis alimi, adam 25 sene 30 senesini vermiş. Sonra demiş ki Sahih Buhari'nin %95'i yani uydurmadır, sahih değildir demiş. Yani bu adamın sapma şansı vardır. Bir insan sapabilir, şaşabilir. Ama şöyle bir kaide var. Bu adam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan 1450 sene sonra dünyaya gelmiş ve hadislerin çoğunun Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dayanmadığını söylüyor. Peki neye göre?
Neye göre yani? Orada onun bilir kişi dediği, yani böyle kendisini birebir konuştuğu sahabeler mi var ki ya biz böyle bir şey rivayet etmedik de biz böyle bir şey söylemedik, İsmail Buhari kendi nefsinden, egosundan koymuş. Yani insanların Peygamber aleyhissalatü vesselamın hükümlerini iptal uğruna ne oyunlar ne cambazlıklar yaptıklarına senin aklın durur kalır. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam asıl tehlikenin bu ümmet için, yani böyle bid'atçı olan, hurafe ehli olan veya en önemli mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir zaman alimlerin özelliklerini verdiği zaman şunu söyler. Der ki insanların nefislerine göre fetva verirler. Hem kendileri sapar hem kendilerine tabi olanlar onlarla beraber sapar, harama batıla düşer diyor. Evet, yerde şirke sapacak, söz ve ilimleri vasıtasıyla rızık elde edecekler. Yani söz ve ilimleri vasıtasıyla rızık elde edecek, yani kendilerini zengin edecek. Ben bugün mesela şöyle bir örnek vereyim. İsim vermemiz söz konusu değil. İsim vermemize de gerek yok. Ama bugün var olan cemaatler, var olan alimler, var olan yönetici, Müslüman yöneticiler, halkı değil, ümmetleri ve cemaatleri yöneten yöneticilerin %98'ine bak, %2'lik deriz. Belki 10.000 alimde 50 tane, 60 tane, 100 tanesi veya 1000 tanesini müstesna deriz. Bu insanların fakr-ı zaruret, fakirlik içerisinde olduğunu görürsünüz. Ama büyük çoğunluğu 30-40 milyon liralık jiplere bindiklerine şahit olabilirsiniz. Peki bu insanların ellerini tuttuğunuzda nasır tutmamış, hayatları boyunca hiç çalışmamış, bir defa bile yere çapa vurmamış bu insanlar bu serveti nereden elde ediyor? İşte bak burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söz ve ilimleri vasıtasıyla rızık elde ederler. Yani Allahu Teala'nın verdiği ilimin üzerinde ticaret hesapları yapar. Adam kitap çıkarıyor, kitabına patent koyuyor, bilmem ne koyuyor, parayla satmıyor veya alimdir, hocadır. Hele o Ramazan ayında nakide doğru, İslam'a doğru diye televizyonlarda çıkıp boy gösteren, o belli bir televizyonla anlaşma yapıp İslam'ı sadece o televizyonda anlatan, ondan da muazzam paralar alan, sonra bir yerlere davet edilince yüksek meblağlarda bir saatlik sohbetlere para isteyen hocalara, hacılara biz çok rahat bir şekilde ne oluyoruz? Yani rastlayabiliyoruz değil mi? O rastladığımızın adamların hepsi, mesela ben bir tanesine rastladım televizyonda Ramazan ayında cemaate sohbet veriyor. Ne diyor biliyor musunuz? Kıyametin alametlerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vasıflarını verdiği o ahir zaman alimlerin özelliklerini veriyor. Sonra diyor ki bir hadiste diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ahir zamanda Allahu Teala'nın kendilerine verdiği ilmi para karşılığında satacak alimler çıkacak. İşte görüyor musunuz kardeşlerim, öyleleri de var diyor. Kendi demiyor ki lan ben zaten şu anda ATV ile veya falan televizyonla anlaşmalı konuşuyorum. O televizyon dışında bir televizyona çıkıp İslam'dan bir kelime konuşamıyorum diyemiyor. Yani o insan kendini bunun dışında görüyor. Neden? Çünkü şeytanın sapıtması, şeytanın onun algısı içerisinde onun dışındaki insanları farklı olarak görmesidir. Onun için diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlar ne yapacak? Dini alet ederek dünyalık edinecek. İşte bak, işte biri Gözü kör Deccal'in avelesi bunların içinden çıkacak diyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sen sus. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak ahir zamandaki bu dünyayı, bak şu dünya hayatını kendi ahiretlerine tercih eden ve tabiri caizse tamamen hedefleri, gayeleri, dünyalık makamları ve mevkileri İslam üzerinden kazanmak olan bir takım dünyevileşmiş alimlerin çıkacağını, bunların da insanlardan nemalanacağını ve aynı keza Deccal'in de bu, yani gözü kör olan Deccal dediği Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda çıkacak olan ve dünyanın en şerlisi. Tabiri caizse 2 sene yaşayacak ama insanlığı yoldan çıkaracak olan Deccal'in bunların arasından, bunların da onun avenesi olacağını söylüyor. Çünkü dedik ya başta hadislerde Deccal çıktığında Deccal'a tabi olacak alimlerin vasıf ve nitelikleri bu dünya hayatında şu anda sadece rızkını din üzerinden temin edenler o günde Deccal'ın yanında aynı mantık ve akıl ile yer alacak. Hatta bir alimin güzel bir sözü vardır. Diyordu ki eğer bugün şeytan bir devlet kuracak olursa o mutlaka o devlet içinde belamlarını bulacaktır diyor. Ona da çalışacak, şeytanın devletini ululaştıracak, ona kutsiyet atfedecek alimler bulacaktır demiştir yani. Alim demeyelim, belamlar bulacaktır. Onun için bugünün Müslümanların çok dikkat etmesi gereken bir konu var. İslam alimleri her zaman derler, Kur'an ve sünnet eksenli, ama mesela şunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Yeryüzünde her zaman Rabbaniyet, yani Allahu Teala hakkıyla ibadet eden, hakkıyla teslim olan ve gerçekten gayesi, amacı, niyeti Rabbinin hoşnutlu olan güzel alimler de vardır. Müslüman bir insan o alimle bu alim arasındaki farkı görecek. Eğer bir insan İslam'a hizmet ediyorsa onun yanında olacak, ama eğer bir insan insanları ve toplumu ve dini de kendi çıkarlarına kurban ediyorsa onlardan sakınacak.